İki arkadaş yürüyorlarmış. Bir anda ışık hızında, yani nasıl kaptığını bile fark edilmeyecek şekilde elinden telefonu alıyor ve kaçıp gidiyor. Sonradan da yakalandığını duyduk ama inanılmaz bir şekilde hemen elinden alıp kaçtığını gördük yani. Telefonunda arkadaşına bir şey gösteriyormuş herhalde. Elinde kaldırıp telefonu kendisine doğru tutarken bir anda alıp kaçtığını öğrendik. Ondan sonra da zaten emniyet hemen yakalamış kendisini, gözaltına almış.